Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geleceğini biliyordum.
Nereden biliyordun? Kuşlar mı söyledi?
Burası. Yoksa bütün gün böyle yerinden fırlayacakmış gibi çarpmazdı. Geldiğine göre teklifimi kabul edeceğini düşünebilirim, değil mi?
Önce siparişleri mi versek?
Arzu, bir dakika, bir dakika. Yemekler kaçmıyor ya, yani bir şekilde yeriz, merak etme. Ben bugün heyecandan hiçbir şey yapamadım. Ne olur artık cevap ver bana. Ne olur evet de lütfen.
Peki. Hazır mısın o zaman? Teklifini kabul ediyorum.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Dünyanın. Dünyanın en mutlu adamı yaptın beni. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Tamam dur, dur bir saniye dur. Bu kadar tezahürata gerek yok yani. Bırak önce duruma biraz ben alışayım.
Yok yok yok. Artık benim kaybedecek vaktim falan yok. Ben bir gün, ne bir gün ya, seni bir an bile beklemek istemiyorum. Artık bir an önce seninle evlenmek istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden.
Ümit ne oluyor?
Göreceksin birazdan. Bu kadar acele etme.
Ya ne olduğunu söyler misin?
Ah benim sabırsız karım.
Bu ne?
Aç.
Bana ayakkabı mı aldın? Ümit sen ne yaptın böyle?
İşte seni bu bütün yorucu işlerden, gereksiz teferruatlardan kurtardım. Nikahımızı ayağına kadar getirdim. Fena mı? Hadi sen git hazırlan. Hem bak nikah memurumuz ve şahitlerimiz de bizi bekliyor. Onları fazla bekletmeyelim değil mi?
Sen tam bir kaçıksın biliyorsun değil mi?
İşte tam da bu yüzden seni seviyorum zaten. Sen de bunu biliyorsun değil mi?
Peki bu kadar şeyi ne ara hallettin?
E sana sihirli parmaklarım olduğunu söylemiştim. Unuttun mu? Hayatım, hadi hazırlan bir an önce.